Selam.
Abicim.
Abicimlendik bugün yine. Ee, hikayeyi kim anlatmak ister? El kaldırmıyorum şu an. Sen mi anlatacaksın? Anlatayım mı, ben mi anlatayım?
En sevmediğim beş kelimeyi sıralasan ikinci sırada net abicim var.
Birinci sırada ne var?
Hiçbir şeye birinci sıraya koyma.
Mantıklı.
Hiçbir şeye
Dönelim mi ya? Sarmaya üşendim.
hayır dönmeyelim. Hiçbir şeye <laughs> on üzerinden on vermeyeceğim gibi. Şimdi benim aklıma ne geldi?
Biraz yaklaşsana, görmüyorlar seni. Heh.
Zaten bok gibiyim şu an amına koyayım.
Estağfurullah. Seni çok seviyoruz.
Aklıma ne geldi? Aklıma iki şey geldi. Hangisini söyleyeyim ilk? Bir mi iki mi? A mı B mi?
B.
A'yı söyleyeceğim.
Psikolojik araştırmalar gösteriyor ki ilk söylediğin şeyi söylemek istiyorsundur. Söyle.
Aslında biliyor musun ben çoğu zaman ikiye koyuyorum.
Öyle mi?
Hmm.
Sen ne kadar değişik bir orospu çocuğusun.
Çok değişik. Ben manyağım ben çılgınım. En manyak benim. O kadar manyak değilsin.
Dındırın.
Kapısı kapalı, etrafı sarılı.
İçimizde nedir?
Bir şey söyleyeceğim. Bu ekranın... Ha.
Ne dedi?
Şimdi hem sağlıklı hem de sağlıksız olabilecek yiyecekler şeyini düşündüm. Fıstık ezmesi ve kakao buna çok giriyor. Yani o kadar farklı yönlere çekebiliyorsun ki.
Ama bunları ham halinde düşünmüyorsun o zaman.
Fıstık ezmesi, direkt fıstık ezmesi. Saf fıstık ezmesi.
Fıstığın ezdiğin hali.
Evet. Çok sağlıksız bir yöne de çekebilirsin, çok sağlıklı bir yöne de çekebilirsin. Kakaoyu da aynı şekilde. Kakao çok iyi bir sağlıklı yönden ama işte bunları düşündüm. Sadece başka ne var?
Yemekler hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Ananı sikeyim, küllüğe düşürdüm.
<laughs> Küllüğümüzü göstermiş miydik size?
Ah.
Göstermedik. Ha bu arada şu an bizim kaç subscriber'ımız var? Bakın küllüğümüz bu. yedi subscriber'ımız mı var?
Bir de bir şey daha düşündüm.
Hepinize teşekkürler.
Biz aslında çok eskiyiz ha.
Nasıl yani?
Şimdi bir düşünüyorsun aslında biz hani yeni bir çağda yaşamıyoruz. Bir elli yıl sonrasını düşününce hani mesela biz şu an olaylara bakıyoruz mesela yüz yıl öncesinde falan filan. Ama bunlar mesela bilmiyorum düşünürken ve bir şeyler kurmuşken çok mantıklı, şu an mantıklı gelmiyor ama.
Sanırım anladığım gibi.
Biz çok eskiyeceğiz.
Bizden, bizden sonra çok hızlı gelişecek.
Ve hayır hem o hem o mesela hani iki yüz sene sonra diyelim eğer hala insanlık devam ediyorsa o kadar farklı bir şey olacak.
Her ne olursa olsun.
Hani biz şu an kendimizi teknoloji çağında böyle yeni bir şeyler çağında kabul ediyoruz ama aslında hiçbir sik değiliz.
Aslında resmen ara geçiş elementi gibiyiz şu an.
Aynen abi çok çok sikko bir durumdayız.
Hani yeterince gelişmeyen bir zihniyetin içindeyiz. Aynı zamanda hani racism gibi, yani ırkçılık gibi olay hala var. Sonrasında nasıl diyeyim, cinsiyetçilik hala var. Bir sürü ülkede kadın cinayetleri had safhada.
Hani
Ama yine de şu an Mars'a yani roket fırlatılıyor insanlı.
ne kadar şişko çıkıyorum abi. Kollarım falan bile bok gibi çıkıyor. Ben
<clears throat> Bu videoda ikimizin de modu düşük şu an. Onun için de haber vereyim dedim. Haber vermem de ne işe yaradıysa artık. Bu düşündüğün konulardan biri miydi?
aynen.
Baya güzelmiş ha şunu.
Hı, sağ ol. Tuvalette geldi aklıma. Bir de distopyaları düşündüm bugün biraz.
Okuduğun kitapta mı?
Hı hı.
Okuduğumuz kitap. Kitap önerisi yapalım. Muhtemelen biliyorsunuzdur zaten bizim arkadaşımızsanız.
Yani herkes biliyor zaten.
Net dört yüz elli bir. Bir de biz bunu şu an on, e, e, ön kameradan çektiğimiz için ters göreceksiniz de ne yapalım. Yani benim sol gözüm aslında sağ gözüm.
Ay şimdi mesela yeni nesil distopyalarda yani daha çok bilim kurgu, fantastik şeye odaklanmış distopyalarda bazı şeyleri fazla açıklıyorlar mesela.
Hı.
Distopyayı hani evet kurguya bir şeye bir destek oluyor.
Hmm.
Ee, okurun çok net bir şekilde anlamasını sağlıyor bunu. Hani e, çok içine girebiliyorsun dünyanın ama tam olarak girmiyorsun çünkü bu sana fazla anlatılıyor.
Anladım.
Bu kitapta ama çok fazla o yok.
Evet, onu anladım.
İpuçları veriyor. Ve ipuçlarına kendin çıkarıyorsun, farklı bir hava katıyor bu.
Evet.
Mesela kurguya hayran, mesela o yaratılan e, dünyaya hayran kalacak kadar şey bilmiyorsun.
Sanki onun içinden biriymişçesine okuyorsun.
Evet. Normal bir şeymiş gibi okuyorsun.
Hı hı.
Mesela benim okuduğum şey vardı.
Hı.
Kızıl Yükseliş. Sana da önermiştim. Çok güzel bir distopya gibi bir şey ve çok fantastik bilim kurgu tarzı.
Ee, şey,
Tam sanırım bilmiyorum.
ha, ben ilk kitabını okumuş muydum?
Çok ağır aslında. Şey yani şey ağır. Konu bakımından çok kalabalık ve yoğun bir kitap. Ee, çok geniş.
Geniş bir evren yaratmışlar mı?
Hani o kadar geniş ki.
Şu renkli saflara, sınıflara ayrıldıkları mı?
Evet. Çok güzel.
Güzeldi.
Gerçekten çok güzel. Yani onu da öneririm. Hani bilim o tarz kitapları seviyorsanız cidden beğenirsiniz.
Biraz daha young adult tarzı bir şey ama.
E, bir noktada evet ama bazı noktalarda o kadar güzel ayırmış ki, yorumlamış ki bence hani çok oluşturulan o kurguya hayran, hani o evrene hayran kalıyorsun.
Hı hı.
Hani o e, konudan ziyade, hani o aksiyondan ziyade o kadar aynen o kadar derin bir e, evren oluşturmuşlar ki hani o çok çok hoş bence.
Anladım. Olaydan ziyade o
Benim çorabım nerede? Ha. Ama bunu şimdi yapmam hoş olmaz. Herkesin bunu bilmesine gerek yok. Hadi merak edin.
<laughs> Government. Yorumları açtım da sanırım yorumlar kapalıymış önceden. İzleyen on beş kişi falan oluyor sanırım.
Yani
Gerçi ilk video yirmi bir kişiydi en son. Belki tıklanmalı olur.
niye abi? <laughs>
Bir de artık sanırım daha kısa kesersek daha çok kişi izler gibime geliyor. Bir de reklam mı almaya başlasak belki para kazanırız. Neyse çok önemli değil de o. Ee, ne diyecektim? Diyeceğim şeyi unuttum. Ne diyordum ben? Nasıl başladım?
Bilmiyorum.
Neyse çok önemli değil demek ki.
Mesela bin dokuz yüz seksen dörtte de öyle. Sanki o dünyadaymışsın gibi oluyor.
Hmm, okumadım ama okuyacağım onu.
Oku oku. Sonra bir de çok bilinmez ama Biz diye bir kitap var. Yevgeni Zamyatin diye bir herif. Rus zaten. Ruslarda da hani onun ilginç olan kısmı şey, genelde e, Avrupa'yı ve Amerikan distopyalarında e, distopya dediğimiz şey komünizmin çakması şeklinde gösterilir. Yani herkes eşit, böyle hiç e, bir şey yok ama Rus distopyaların sanırım o bizde de öyleydi aslında.
Propagandaya giriyor mu? Değil mi?
Kesinlikle propaganda. Deli gibi propaganda.
Çok eğlenceli.
Hatta bu Fahrenheit dört yüz elli bir kaç yıl yazılmıştı hatırlamıyorum ama yine böyle bir propagandanın şey olduğu zamanlara denk geliyor.
Çok ilerlemedim kitapta. O yüzden çok içeriğini verme.
Ben içerini vermiyorum. Ben bunu yakamıyorum.
Tütün mü alsak?
Alabiliriz, az kaldı. Senin o sarı olandan alalım.
Sarı olan mı? Ha, ilk başladı.
Neydi o? Ya. O güzel değil mi?
Aynen. Uzun bir ismi var.
Öneri tütününüz falan varsa da yorum aşağı atın.
Adıyaman tütünü içmiyoruz ama.
<laughs>
Çünkü ölmek istemiyorum o kadar hızlı. Yani evet.
Ben çok sıkıldım.
Genel bir sıkkınlık mı? Ana sızmış bir sıkkınlık mı?
Bütün gün sıkıldım.
Bütün gün sıkıldın. Genel bir can sıkıntısı değil yani.
Değil bu.
Hayattan sıkıldım sıkılması mı, günden sıkıldım sıkılması mı, saatten sıkıldım sıkılması mı? Muhtemelen günden sıkıldım sıkılması.
Günden sıkıldım sıkılması.
Ama günlerce bu günden sıkılma durumu olursa hayattan sıkılma durumuna kadar ilerleyebileceğini düşünüyorum ben de.
Hatta sıkılma daha farklı bir şey. O hani e, zamana çok giremeyeceğim bir şey. Daha f- zihniyet kısmı. Mesela bütün günün sıkıcı geçebilir.
Evet, günlerin sıkıcı geçebilir.
Evet, birkaç gün sıkıcı geçebilir ama hayat sıkılması daha daha farklı bir depresyon seviyesi bence.
Xanax. Birine de Xanax sözüm vardı.
İzliyor mu bir de? Hı, odakladım. Hani o kadar sıkıldım ki hiç kimseyle konuşasım yok. Geçen gün böyle Instagram'da sohbet ettiğim biri mesaj yazdı en son. Sanırım ona yirmi beş saattir falan bakmıyorum.
<laughs>
Hatta o kadar şey oldum ki utandım ki bakmadım. Sonrasında Instagram'da hani aktif olma olmama şeyini kapattım.
Mantıklı.
Evet.
Bugün Hı.
Sonra Austin diye bir arkadaşım vardı ya benim.
Hı.
Geçen mesaj attı işte onunla hani bir iki yıldır konuşmuyorduk sanırım. Onunla da sokaklaştık. Onun mesajına da böyle yirmi saattir falan bakmıyorum.
Bugün bisiklet sürerken Starbucks'ın önünden geçtim. Şimdi hani şey var ya, belli birilerini alabiliyorlar sayıda. Kapıda beş altı kişi bekliyordu ve ve, ve baristayla kavga ediyorlardı.
Gerçekten. Abi ben frappemi şu an istiyorum.
Amına koyayım, çok komikti.
Frappe.
Gerçekten çok komikti. Of, çok komik.
Ben de Grocery'e gittim.
Bazen <laughs> bazen Starbucks'lar çok şey olabiliyor aslında, kullanışlı olabiliyor.
Çok çok. Ben orada matematik sınavına çalışmıştım dört saat. Hayatımda ilk defa o kadar fazla çalıştım. Bir daha da hiç çalışmadım zaten.
Çünkü çevrendeki kimse seni umursamıyor. Onun için her şey yapmak daha kolay oluyor.
Evet. Karşıma biri oturmuştu. Konuştuk sanırım, o da üniversite sınavına çalışıyor.
Ha.
Ay pardon, şey çalışıyor.
Ha.
Geçen şu sana söylemiştim ya, aynen. Aklıma geldi. Geçen Kasım'da İstanbul'dan dönerken e, şeyde <laughs> Duygu Gül'e selamlar, onun ödevini yapıyordum. Eğlenceli oluyor. Bir, bir sürü hani biyoloji işte, zaten biz biyoloji guruları olduğumuz için. Hani yapıyordum falan. E, kalemim yoktu. O yüzden Starbucks'ta oturuyordum. Yani havalimanındaydım. Bir şey almıştım.
Hmm.
Barista'dan bir tane tükenmez kalem almıştım. Sonra yanımdaki böyle şeyden gelen e, aynen iş gezisi Arabistan Ara, ne ya?
İş gezisi mi?
Arapya.
Suudi Arabistan mı?
Bilmiyorum.
Arapya.
<laughs> Neyse. Neyse Arapya Arapya'dan gelen iki iş, <laughs> iki iş adamı oturuyordu.
Bence bu bölümün adını Arapya koymalıyız.
Arapya evet. İki, Arapya'dan gelen iki iş adamı oturuyordu.
Evet.
Adam gelmiş de konuşmuştuk, sohbet etmiştik falan. Bana kalem vermiş, bir de Rotring vermişti yani, anladın mı?
Ay onlar çok pahalı.
Çok pahalı, ben hani hani
Bir fizik hocam kalemini, o Rotring kalemini böyle övünçle gösteriyordu.
işte ben onu hediye geldi ve ta- tamamen tanımadım, hani hayatımda en mutlu olduğum anlardan biriydi. Yani böyle dedim abi ya oldum hani çok çok mutlu hissettim ve bütün böyle çok güzeldi. Saçım da bok gibi. Çok banyo yapmam <laughs> lazım ama kombi bozuk.
Hayır, çalışıyor. Geçen tamir ettim.
İki kere tamir ettin. İki kere tamir ettiysen bir gün içerisinde, iki gün, üç, iki, üç gün içerisinde bence bozuk kategorisinde. Çünkü bizim her şeyimiz niye bozulmaya başladı karantinada?
Buzdolabımız bozuldu.
Bakın, klima bozuldu. Sonra e, bulaşık makinesi, makinemizin şeyi bozuldu. Kapağı böyle şu an düşüyor.
Aynen, açınca hani yavaş açılır ya, şu an yavaş açılmıyor. Ben onu yukarıda tutmakta zorlanıyorum.
Düşüyor. Elime falan düştü. Evet, hani cidden çok ağır.
Yani
Acayip ağır. Çok ki mantıklı acayip ağır olması. Neyse onun şeyi bozuldu. Neyse ki bir işlevinde sıkıntı yok. Hani yıkıyor.
evet. Ama yıkayıp yıkamadığını aslında teknik olarak bilmiyoruz.
Sonra bu
İçinde ne dönüyor.
yani temiz çıkıyor.
Belki küçük mikroorganizmalar,
Sıcak lan öldürüyordur sıcak.
bazı mikroorganizmalar, ekstrem mikroorganizmalar var.
Biliyor musunuz?
Sıcaklarda, volkanlarda yaşıyorlar.
Biliyor musunuz? Dışarıda yemek yiyorsunuz ya. Orada bulaşıklar eğer bulaşık makinesinde yıkanıyorsa deterjan kullanmıyorlar.
Ciddi misin?
Sadece sıcak su.
What the fuck?
Çok sıcak su. Ve çoğu muhtemelen meyvelerimiz de yıkanmıyordur.
Aslında sıcak su bence kafi.
Ama yıkıyor zaten bayağı. Hani bir sürü kremayı gibi konsiste olan bir şeyi bile çözebiliyor. Yani çikolatayı bile çıkarabiliyor sıcak sonuçta ve çok yoğun bir şey. Donmuş sıcak abi, bayağı sıcak.
Kaç derecede oluyor? doksan falan mı? Bir şey mi?
Bilmiyorum o kadarını da ben şey hani şeyle çıkarıyordum. Um, havlu.
Hmm.
Tabii ben daha bir noob olduğum için belimde havlu takma iznim vardı. Normalde pro şeyde çalışırken izin olmaz öyle şeyler çok.
Bir şarkı var, çok sevdim. Şey, bir sözünde şey diyor. Some die just to live diyor. Bazıları sadece yaşamak için ölüyorlar diye. Hani ölmek için yaşamanın daha üst bir seviyesi sanırım. Bir de aynı şarkıda şey diyor. Şu an demin dinliyordum da oradan aklıma geldi konuşup. Ee, şöyle Vacancy is the word. Vengeance has no place so near her diyor. Orada vacancy demek bir geldi. Vacancy orada şey demek.
<laughs> Vakans.
Vakans. Olmama, var olmama durumu.
Je, je, je suis vacances.
Hani eksiklik gibi bir şey. Vacant.
Vacant.
Neyse, var olmama gibi bir şey. Hani e, vengeance da intikam gibi bir şeydi değil mi?
Hmm.
Aynen. Vengeance has no place so near to her diyor. Yani aslında bu her dedikleri bu kadın kişisi <laughs> e, şeymiş yani hani bir olay olunca e, intikam almaya veya bir kötü davranmaya çalışmadan sadece kendini ortamdan sıyırıyor, atıyor, gidiyor. O, o ortamda var olmuyor ve aslında adamın dediği şey buradaki en büyük ceza o aslında.
Güzel.
Hani çünkü o ona tutup kızsa, sinirlense aslında çok daha iyi olacak çünkü kadın yine orada olacak.
Evet. Evet. Şey.
Bir yani
Bir saniye rahatsız kalsa... Yok yok. Ra ne? Kalsa bir saniye rahatsız düşüncelerinde gözden kaybolur.
o ne?
Kim bilir belki de mutludur. Bu da güzel şarkı.
Zaman yok mu? Tam neydi o?
Rahatsız var.
Hı.
İlk o şarkıyla tanıştım sanırım ben. Ama güzeldir.
Farklı bir kafaya sokuyor grup.
Aynen. E, çok güzel. Her şarkısı güzel değil mesela ama bazı şarkılar cidden.
Değil ama güzel olanlar da iyi güzel. Dur şunu kapayalım.
Sanırım on beş dakika oldu.
Evet.
Gözlerini görebiliyorsun.
Resmen kilo aldım.
Sen mi ben mi?
Hem P M S stresinden yiyorum, hem şiştim.
Same bro.
Hem de yiyorum ve yediğim şeyler zevk vermiyor.
Bir şey soracağım şu an insanlara bunu dinlettireceğiz.
Evet, bunu dinleteceğiz çünkü bu olan bir şey ve ben çok sıkıldım bu, bu durumdan.
Hayır hayır. Hayır o durumdan ben de sıkıldım da hani. Bu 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 bu.
Anlamadım. Ne yapalım?
<laughs> Şurada iki tane daire var, tamam mı? Neredeyse her baktığımda aynı şeyi izliyorlar <laughs> televizyonda. Yangın merdivende otururken fark etmiştik.
Kapatalım mı?
Olur.
Hoşça kal.
Abicim.